Çocukluğumuzda çocukları da oruç tutturuldu. Ona tekne orucu denirdi. Öğleyle kahvaltı arasında bir şey yemezdi. Babalar da anneler de buna bir hediye verildi. Orucunu satın alırlardı.
Evet.
Bu neydi? Çocuğu bir oruca sevdirmek. Mesela İmam Malik Hazretleri buyuruyor ki babam bana diyor bir hadis ezberletirdi. Bir hediye verirdi. Ben de bir hediye alacağım diye bir hadis daha ezberlerdim. Öyle bir hal geldi ki babam hediye vermese de ben bu hadisin ruhaniyetiyle hadis ezberlemeye devam ettim. Hatta malum hadis alimi oluyor meşhur.
Evet.
Namaza öyle. Yavrularımızı namaza götürmemiz lazım. Namazdan çıkınca ona bir hediye almamız lazım. Bir çikolata vesaire bir şey almamız lazım. Yani gönlü hoş göre bir şey almamız lazım. Yine evladını bir baba anne merhamete alıştıracak. Komşuda hasta varsa bir muhallebi, bir çorbayı oğluyla gönderecek. Ya bir hediye gidecekse bir şey gidecek, oğluyla gönder. Yani müstahdemi değil de oğluyla gönderecek. Onu da vermeye alıştıracak.